Tambur Murat Aydemir, cello Volkan Ertem, kanun Taner Sayacıoğlu ve büyük alkışlarla Bekir Ünlüataer.
Çıkmaz
Kendisini
Bir tatlı huzur almaya geldik, kalamışlar, kalamışlar. Harikasınız. Sağ olun. Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Efendim? Başkanımız geliyor mu? Pardon. Başkanım orada mısınız? Ya ne güzel, biz başkanımızı burada bekliyorduk. Halkın içine karışmış. Ne kadar güzel. Estağfurullah, olur mu? Lütfen. Çok teşekkür ediyoruz böyle bir buluşmayı sağladığınız için. Gerçekten biz çok keyif aldık. Umarız sizler de çok severek dinlemişsinizdir.
Size canı gönülden teşekkür ediyoruz. Kelimeler az. Ben genellikle protokolden uzak <laughs> seyrediyorum. Onun için size özellikle teşekkür ediyoruz. Bu nefis akşamı bize yaşattığınız için saygılar sunuyoruz.
Tek kelimeyle muhteşemdi. Hem üç virtüöz sanatkar ve aynı zamanda kendileri çok güzel sunumlarıyla bize harikulade bir akşam geçirdiler. Dolayısıyla aynı zamanda ordumuzun da sanatkar halkı, dinleyicileri koro halinde katıldılar. Bizi son derece mutlu etti. Çünkü Türk sanat müziğinin çok nefis, nadide eserlerinden repertuar hazırlamışlardı. Sunum da fevkalade güzeldi. Dolayısıyla halkımız da bu inceliği çok iyi fark ediyor. Biz kalite çıtasını devamlı olarak yukarı çıkartıyoruz. Ordumuza kültür ve sanatın bütün inceliklerini uygulayarak gösteriyoruz. Yoğun ilgi bizi son derece mutlu ediyor. Her defasında daha da iyi bir noktaya doğru gidiyoruz.
Harikaydı gerçekten. Bakana da ayrıca teşekkür ediyoruz. Çok beğendik.
Konser muhteşemdi. Bekir Ünlüataer gerçekten çok özel bir sanatçı. Orada da onu tekrar görmek beni çok mutlu etti. Konserlerin devamını istiyoruz. Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.
Çok güzeldi. Gerçek bir sanatçı izledik. Çok güzeldi.
Güzeldi. Oo, müthiş müthiş. Beğendik, çok beğendik.
Şahane, şahane. Gerçekten şahaneydi. Çok teşekkürler.
Çok çok nefis bir programdı. Teşekkür ediyoruz Büyükşehir Belediyesi'ne. Çok memnun kaldık. Daha geniş yelpazede daha farklı etkinlikler istiyoruz. Dinletiler, konçertolar, klasik Türk müziği, çok geniş yelpaze istiyoruz. Çok memnun olduk.
Gayet memnun olduk, harikaydı. Çok teşekkür ediyoruz emeği geçen herkese, sanatçımıza. Çok mutlu ayrıldık, annemle geldik.
Gerçekten çok beğendim. Çok beğendim, çok sevdim.